Evet arkadaşlar bugün e, gömü bulmaya çalışacağız. Tabi bulabilirsek. Hiç umudum yok ama deneyeceğiz. Bir kalkış var. Aha.
Gel gel. Yavaş yavaş geri gel. İleri ileri git. Olabilir işte. Ama fazla derinde gibi.
Bir kazalım mı?
Sanki oğlum bak çok versene bir. <clears throat> Ver, ver de beni çek. Suyun fışkırıyor indiremezsin aşağı. Bak orayı geçince iner ama burada aşağı indiremezsin.
Aha. Ha iniyor aşağı iniyor.
Abi şuraya buraya sondajı bak aşağı iniyorsa da çukur.
Bak aşağı iniyor.
Aşağı iniyorsa da çukur boşluk.
Aha. Al. Döndü.
Bak bak bak. Görüyor musun gerginliği? Bunu sen yapabilirsin. Bak gergin duruyor bak. Gergin duruyor. Sen yapmıyor musun?
Geri geri git bakalım.
Geri git. Yavaş yavaş geri gel. Yavaş ama yavaş. Yavaş yavaş geri gel. Yavaş yavaş. Gel abi bak gel. Bak bak bak. Gel gel gel. Gel. Gel abi.
Hiçbir şey yapmıyor.
Bak.
Kalktı şu an.
Şurada değil. Şurada bir boşluk var ya. Boş. Boşluk var.
Şöyle abi.
Benim aklımdan şey geçiyordu.
Ne?
Bak kalkıyor.
Ulan dedim bir kepçe yapılır malzeme şey, şey çıkar da
Aha. Aha.
Sebat mı? Ay, Şeyi versene be.
Oy.
Bak. Burada şey olabilir. Ne olabilir?
Nasıl bir şey lan bu?
Abi çok te- ters atar.
Zor tutuyorum ha şu an.
Böyle az salsam ters atar. Burada birikmiştir belki. Bak şurada su var. Bak sen şu suyun yolunu gözün kapatsan bulursun yolunu. Düzelt düzgün düzelt ilk önce.
Abi böyle kaldı ki.
Düzelt tekrar düzelt. Elini çek. Ha.
<laughs> İnmiyor ki.
Bak gel şimdi.
Heh.
Şimdi bak şu su yolun suyun nereden geldiğini sana bulursun. Aç abi makineyi. Yürü şimdi. Yavaş yürü ama yavaş.
ağır ağır geliyor.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Kalkıyor. Kalktı.
Yürü, yürü kalktığı tarafa doğru yürü.
Bıraksam gidecek.
Tamam kalktığı tarafa doğru yürü.
Kalkıyor. Kalktı. Allah. Burada kaldı.
Ya. Bak aynı rotadan geldim bak.
Aha. Suyun olduğu yerde.
Ha, aynı rotadan geldim. Oğlum bu daha çok eskiden kalma biliyor musun? Çok daha eskiden kalma bir olay. Yani böyle dünkü münkü mevzu değil. Ve gerçek bir şey bak. Yaşamazsan bak. Ben için ne kadar şimdi ben de sana diyeyim. Kandırıyorsun beni. Dönüyor. Boş boşuna dönüyor hocam.
Ver bir de babam yapsın.
Bak yine kalkıyor. Bak bak.
Ya şimdi çamur yer ya.
Bak.
Pek, tek tespit edemezsin.
Aha.
Şey yap.